Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çok güzel bir hikaye çekiyoruz. Videoyu lütfen sonuna kadar izleyin, hiçbir şeyi kaçırmayın. Arkadaşlar buradaki evimiz biliyorsunuz çok büyük bir ev. O yüzden Seval Games tek başına yaşamayacak. Arkadaşlar Seval Games'in e, kocası Volkan ve kızı İlkim'le birlikte bu evde yaşayacaklar. Arkadaşlar çok güzel olacak. Volkan abinizin karakterini ve İlkim ablanızı da yapacağım. Eee... Ve Avatar World'de değişiklikler olacakmış. Bunlarla ilgili de size kısa bir e, tanıtım göstereceğim. Umarım doğrudur. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Artık evimizde e, yeni kişiler yaşayacak. Seval Games tek başına kocaman bu evde ne yapacak arkadaşlar? Tek başıma sıkılırım.
O yüzden hemen bir İlkim Naz karakteri yapalım ve bir Volkan karakteri yapalım. Ee, Volkan ve İlkim Naz'ı yapacağım. Hemen şuradan İlkim Naz'ı yapıyorum. Arkadaşlar İlkim'in saçlarının önü ee, böyle birazcık dalgalı gibi. Ama şöyle kakülleri var. Saçları siyah olsun. Çünkü saçları siyah İlkim'in. Şöyle. Arkası da arkadaşlar İlkim'in saçının arkası dalgalı enteresan bir şekilde. Şöyle nasıl yapalım İlkim'in de saçının arkasını kıvırcık olsun. Yani şu biraz daha İlkim gibi ama olmazsa biraz daha değişiklik yaparız. Tamamdır. İlkim oldu. İlkim saçlarını da bağlıyor aslında. Saçları bağlı İlkim de yapabiliriz. Şöyle. Tamam, bu İlkim olsun arkadaşlar. Gözlerini kahverengi yapıyoruz. Kaşları. Şöyle kaşlarını da şöyle kaşlarını da yapalım. Şöyle kaşlarını da siyah yapalım. Tamam. Dudaklarını da şöyle pembiş yapalım. İlkim Naz. Arkadaşlar İlkim çok tatlı oldu. Onun kıyafetlerini de giydireceğim. Yıldızlı küpeler falan, İlkim öyle şeyleri çok beğeniyor. Şuradan da hemen Volkan'ı yapalım. Ee, Volkancığım gel bakalım. Şimdi ilk önce Volkan'ın saçlarını arkadaşlar şuradan. Volkan abinizin saçları. Buradakilerin hiçbirine benzemiyor. Volkan'ın saçları buradakilerin hiçbirine benzemiyor arkadaşlar ya. Ne yapacağız? Şöyle yapalım Volkan'ın saçlarını da. Volkan abinin saçlarını şöyle yapıyor ama ben böyle yapacağım. Ondan sonra saçının arkası gerek yok. Saçlarının rengi siyah olsun onun da. Biraz böyle saçların içerisinde onun grilikler var. Evet, biraz grilikler var Volkan'ın saçlarında. Böyle yaşlı gibi duruyor. Şöyle olsun. Volkan'ın gözleri bal rengi arkadaşlar. Şöyle bal rengi gözleri olsun. Şöyle olsun gözleri. <laughs> Kaşları biraz kalın Volkan. Volkan'ın kaşları biraz kalın arkadaşlar. Onun da kaşları şöyle olsun. Şöyle tamamdır. Ee, Volkan'ın bıyığı olsun. Ay bıyık neredeydi? Ha şuradaydı. Çok, <laughs> çok komik oldu. Ya Volkan böyle değil ki arkadaşlar ya. Çok komik oldu. Hayır, Volkan'ın bıyıkları böyle değil. Şöyle mi olsa acaba? <laughs> Ay çok komik oldu Volkan'ın bıyıkları. Ya hayır, böyle olmadı.
Ay arkadaşlar bu hiç Volkan olmadı ya. Hiç Volkan'a benzemedi. Nasıl yapsak? <laughs> Bıyıksız olsun ya arkadaşlar. Valla bıyıksız olsun. Ee, hemen şuradan ağzını yapalım Volkan'ın. Şöyle. Hmm, Volkan böyle mi olsun? Böyle olsun. Tamam, Volkan da böyle oldu. Volkan üstünü de giydireceğiz.
Şimdi ilk önce İlkim Naz'ı giydirelim arkadaşlar. Ya arkadaşlar evde ben çok sıkılıyorum. O yüzden orada e, böyle Seval Games ve ailesinin hayatını e, yaşadığı bir yer e, olabilir. Çok da güzel olur. Şimdi İlkim'e şöyle bir şey giydirelim. Şöyle bir crop giydirelim. Ayağına da şunları giydirelim. Tamamdır. İlkim hazır. Arkadaşlar sıra Volkan'da. Volkan'ı şuradaki ücretli şeyden giydireceğim. Yani Volkan'a çok benzemedi arkadaşlar bu ama yapacak bir şey yok. Şöyle şapkasını taksın. Şu montunu giy, şu kapşonunu giy, şu montunu da giy. Ayakkabıların ve şu da pantolonun, bakalım. Yani Volkan abinize şöyle daha çok benzedi. Tamamdır. Şimdi gidip evimizde evimize yerleşelim arkadaşlar. Hepsini Seval Games'in evinde artık tek başına yaşamayacak Seval Games. O yüzden evini e, herkese göre dizayn etmemiz lazım. İlkim Naz'ın odasını hazırlayacağız. Ona çok güzel bir oda yapacağız. Şimdi Seval Games'in ayrı makyaj masası, e, odası. Burası Seval Games'in odası. Seval Games'le Volkan'ın odası olsun. İlkim Naz'ın odasını da üst kata yapalım arkadaşlar. Onun için üst katta çok güzel bir oda alacağım. Onun da buraya odasını hazırlayacağım. Evet, burası bakım odasıydı. Şöyle. Burası da sinema odasıydı. İlkime buraya e, hobi odası yapabiliriz. Burası da e, İlkim'in eşyalarının olduğu yer. Şu durabilir şurada. İlkim'in malzemelerini, şunu e, İlkim'e ait banyosu olur. Şurası İlkim'e ait banyosu. Şimdi şunları, şu laptopumuz falan dursun. Şunların hepsini buradan kaldıralım arkadaşlar. Şöyle şunları kaldırıyoruz. Bunlar bebek eşyaları. Şöyle şöyle yapalım. Tamamdır. Şunlar İlkim'in odasında durabilir. Bir problem yok. İlkim'in banyosu buraya ait eşyaları olabilir. Hiç problem değil. Şöyle bunlar da salatalık maskeleri. İlkim Naz kendine maske yapar. Bu da ıslak mendili şöyle dursun. Bunlar da mumları. Şimdi şu lavabomuzu küvetimizin yanına alıyoruz. Şunu buradan alalım. Bu kadar çok çiçeğe gerek yok. Şunu şöyle alalım.
Şimdi İlkim'e buraya bir tane yatak getireceğiz ve e, banyosu, odası hazır olacak arkadaşlar. Şu şöyle durabilir. Aslında bu İlkim'in makyaj e, şeyi olabilir arkadaşlar. Şöyle aynanın önünde duran e, makyaj şeyi olabilir. Bence çok mantıklı. Şunu da şöyle yapalım. Şurayı zaten temizleyeceğiz. Bu da İlkim'in uzandığı, yattığı, işte dinlendiği bir yer olabilir. Şu havlularını da asalım. Gel bakalım. Şimdi İlkim'in yatağını hazırlayacağız. Ve İlkim'e sürpriz yapacağız. Bakalım İlkim sürprizimizi beğenecek mi? Ay ne oluyor? Hı. <clears throat> Sen de git bakalım. Şimdi İlkim'e yatak alalım arkadaşlar. Ee, hangi takım alsak acaba onu düşünüyorum. Şimdi şuradan şöyle intern diyelim. Burası için kawaii evi için olmaz. Şu. Çok da renkli bir şey olmasın. İlkim çok renkli şeyler sevmiyor çünkü. Hmm, genç kız odası. Evet, bu olabilir arkadaşlar. Bunu alalım İlkim'e. Ay bunun içerisinden bir sürü şey çıkacak. Her yerde alacak, birbirine girecek. Hop. Şöyle bakalım. Şunun içerisinde yatağı bulalım şimdi. Dolabımız okeyiz. Dolaba, koltuğumuz tamam. Yatağımız, yatağımızı alalım şöyle. İşte yatağımız burada duracak. Dolabımızı da getirelim. Şu da dolabımız. Dolabımız buraya olmadı, şuraya olsun. Aa, bak böyle güzel oldu arkadaşlar. Tamam, böyle dursun. İşte tamamdır, İlkim'in odasına bir şeyler hazırladık. Yo, bunu istemiyorum. Şunu halıyı alabilirim. Şöyle bu halıyı alabiliriz. Tamamdır. İşte oldu. İlkim'in kendine ait odası, banyosu, her şeyi var. Bu odayı temizleyeceğim. Bu odayı da İlkim'e hobi odası yapacağım ama bir sonraki başka bir videomuzda yapacağım. İşte İlkim'in makyaj masası, koltuğu, bakım köşesi ve banyosu arkadaşlar, her şeyi hazır. Şunu şuradan alalım. İki tane şeye gerek yok arkadaşlar. Şunu şuradan alabiliriz. Şu dolabını şöyle koyalım. Böyle koyduk. Şunu da nereye koysak acaba? Şöyle. Şurada uzanabilir. Evet arkadaşlar, sonra İlkim Naz'a bir de alışveriş yapacağız. Ee, odasını da düzenledik. Karakterlerimizi de hazırladık. Artık bu evin içerisinde neler olabileceğini siz düşünün ve şimdi size söylediğim sürprize geçebiliriz.
Arkadaşlar bakın şimdi. Ee, Avatar World bize kişiye özel e, ev yapma imkanı sağlayacakmış. Yani istediğimiz gibi, istediğimiz şekilde evin dış görünüşünü de istediğimiz şekilde yapabilecekmişiz. İşte içerisini de istediğimiz şekilde yapabilecekmişiz ve çok yakında böyle bir güncelleme gelecekmiş. Umarım bir an önce böyle bir güncelleme gelir çünkü çok heyecanlıyım. Ve evimizin içerisine arkadaşlar bakın böyle bir kutu gelecekmiş ve bu kutunun içerisinde biz İstediğimiz gibi eşyaları yerleştirebilecekmişiz. İstediğimiz renkte, istediğimiz şekilde. Evin içerisinde istediğimiz şekilde dekore edebilecekmişiz. Avatar World bize böyle bir imkan sağlayacakmış. Umarım doğrudur çünkü gerçekten benim çok hoşuma gitti. İstediğimiz şekilde, istediğimiz renkte e, ev eşyaları ve dış görünüşü olan bir ev hayal ediyorum. Muhteşem olurdu. Kim bilir kimler neler yapardı. İşte evimizin içerisinde böyle istediğimiz gibi dizayn yapabilecekmişiz. Arkadaşlar ben böyle bir şeyin olabileceğine e, inanıyorum. Umarım bir an önce Avatar World böyle bir şey getirir ve istediğimiz şekilde evler, istediğimiz şekilde eşyalar yapabiliriz. Evet arkadaşlar, bir aile kurma videomuzun daha sonuna geldik. Lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyenler yorum yapsınlar, beğensinler. Ee, Seval ablanızın, Seval Aşkın kanalını da lütfen ziyaret etmeyi unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum ve çok seviyorum. Hepinize e, iyi güzel hafta sonları diliyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşçakalın.